İkinci yarıya başlayan ekip Atlas Olimpik otuz iki on altı ile kapattık. İlk yarıyı Petna üstünlüğü var. Salih içeride, ona yapılan hareket faul. Onur faulü var. Salih ile iki serbest atış kullanacak faul çizgisinden Atlas Olimpik. Salih ilk atış olmadı. İkinci atış yine olmadı. Erken içeri girdi aslında ama düdük gelmedi. Poyraz kaçıracağını biliyor. Rebound'a gidiyor. Poyraz döndü. Efe yükseltti. Onur tekrar Efe. Efe üçlüğü var Petna'da. Olmadı. Onur geldi aldı reboundu. Bu kez Poyraz'a üçlük kullansın diye gönderdi. Yine olmadı. Poyraz kazandı. Bıraktı içeri. Onur. Onur şutu ve basketi. otuz dördüncü sayısı Petna'nın. otuz dört on altı skor. Atlas Olimpik geliyor. Mustafa pası güzel. Onur kaçırdı. Bomboş. Ahmet Onur aldı reboundu. Petna hücumu. Semir bıraktı Efe. Efe döndü. Poyraz. Faul düdüğü var. Onur faulü. Hocam bunlara sportmenlik dışı vereceksin ki yapmasınlar bir daha. Efe. Atayit. Salih. Baskısı vardı. Döndü Onur'a. Onur yüksek pas Semir'e. Savunmadan top oyun dışında. Onur dokundu. Salih'e çarptı top oyun dışında. Petna hücum devam edecek ama beş saniye süresi kaldı. Petna'nın hücum süresi. Semir. Efe hareketli döndü. Salih'ten top tekrar oyun dışında. Semir döndü pası Ata. Faul düdüğü var. Hayır, çizgiye basmış. Pardon. Mahir başlattı oyunu. Hücum Atlas Olimpik'in. Mustafa geldi. Mustafa üçlüğü var. Atlas Olimpik'te olmadı. Ata Yiğit savunmada topu sahibi. Ata Yiğit bıraktı pasını Onur. Onur gönderdi hücum alanına. Efe döndü. Efe işte olmadı Semir. üç kişi arasında top kaybı. Ege Baran. Ata Yiğit dokundu, kazandı topunu. Ata geldi. Ata bıraktı Efe. Efe yükseltti Onur. Ata Yiğit dondu pası. Ege kazandı tekrar Ege Baran. Poyraz yanında. Poyraz faulü var dedi karşılaşmanın hakemi.
Tekrar oyunu başlatacak. Atlas Olimpik Onur'la. Poyraz gittin omuz vurdun abi. Omuz vurdun. Ponçik kafam. Faul işte o. Mustafa şutu vardı ipte. Olmadı. Onur kucağına düştü top. Şanslı adam. Onur bıraktı Mustafa. Mustafa yüksek pas içeri Salih. Yerde Salih. Faul düdüğü var bir kez daha. Semir faulü. Sanırım Semir faulü. Bilmiyorum ama. Sallamış da olabilirim. Salih kaçırdı. Poyraz çekti. Salih faulü var bu kez. Kaldırdı Efe'yi. Masar gelecek birazdan oyuna Petna'da. Poyraz da geliyor hücum. Poyraz hücum alanında. Poyraz gitti. Bıraktı bası Onur'a. Onur yüklendi içeri. Turnike. Onur basketi var. otuz altı on altı yaptı skoru. Petna farkı yirmi sayıya yükseltti. Atlas Olimpik hücum var. Mustafa Salih karıştı biraz olaya. Ege. Ege Baran döndü. Mustafa tekrar. Mustafa indi. Mustafa şutu var. Olmadı. Semir aldı reboundunu. Efe. Hızlı hücum Petna'nın Efe ile. Efe geldi. Salih faulü var. Basket faulü Efe. otuz sekiz on altı yaptı skoru. Bir de serbest atış kullanacak faul çizgisinden. Petna'da iki oyuncu birden değişti. Masar ve Teo geldiler oyuna. Poyraz ve Semir oyun kenarında. Efe basket faul atışını kullanacak. Atış olmadı. Salih aldı reboundu. Salih bıraktı pasını. Onur hücum alanına geçirdi. Ege Baran geldi. Ege Baran geri döndü Onur'a. Onur tekrar Ege. Ege Baran. Onur. İçeriye Salih'e. Salih top savunmadan oyun dışında. Tekrar Onur'la başlayacak oyun. yedi saniye hücum süresi Mustafa. Onur var karşısında Mustafa'nın. Mustafa yükseldi. iki saniye. bir saniye. Oo. Kankalar. Süreye bakmıyor musunuz ya? Efe ile başlayacak Petna oyuna. Efe bıraktı Teo.
Teo döndü. Ata Yiğit indirdi. Onur. Onur geçti Mahir'i. Gönderdi şutu. Yaptı basketi. Samet'i özür diliyorum. kırk on altı skor. Mustafa. Teoman baskısı var Mustafa'ya. Mustafa döndü. Yüksek pas Salih. Salih içeri indirdi. Onur'a blok. Ata Yiğit'ten tebrikleri kabul ediyor. <laughs> Ata Yiğit. Birbirleri tebrik edişleri bile vahşi adamların. Vahşiler. <laughs> Salih kenarda. Oyuna gelen Mahir var. Mahir'i andım ya, oyuna geldi. Az önce. Samet başlattı. Onur. Samet tekrar. Samet. Mustafa. üç sayılık atış. Teoman dokundu Onur. Teoman'ı bıraktı tekrar. Teo. Teo dengesini kaybetti. Ayak kaydı. Top kaybı. Pas Ege'ye. Ege topla birlikte oyun dışında. dört dakika beş saniye geride kaldı üçüncü periyotta. Onur kenarda. Ayaz geldi oyuna. Petna'da. Ata Yiğit ve Efe başlattılar oyunu. Efe, Ata Yiğit hücum alanında. Efe'ye döndü. Efe bıraktı pası. Semir içeride. Özür diliyorum Masar. Semir kenara gitti ya. Semir beni andı. Allah sen. <laughs> Onur. Onur geldi. Teo baskısı var. Döndü yukarıya. Mustafa. İndirdi Onur. Onur üçlüğü var. Olmadı. Rebound kazanan Efe. Efe yüksek pas. Masar döndü. Masar yaptı basketi. kırk dört on altı skor. Ege. Ege indirdi hücum alanına. Masar steps yaptı abi. Topu aldın, zıpladın, sıçradın, bir şeyler yaptın. Çekirge bir sıçrar, iki sıçramaz baba bizde. Bir kere sıçradın mı bitti. <laughs> Burası basketbol sahası. Mustafa ile geliyor Atlas Olimpik. Mustafa üçlüğü var. Olmadı, çemberde seken top geldi. Ata Yiğit'in ellerine, avuçlarına konu verdi. Teoman. Teoman indi. Döndü yukarıya Masar. Ölçtü, biçti, gönderdi. Olmadı. Ölçüyü yanlış almış. <laughs> Mahir bıraktı pasını. Samet. Samet hücum alanına gönderdi. Mustafa geldi. Mustafa turnikesi olmadı. Savunmadan sekti. Tekrar Mahir. Mahir yaptı basketini. Üçüncü periyotta ilk basketi geldi. Atlas Olimpik'in kırk dört on sekiz skor.
Atayit, Efe yüksek pas içeriye. Masar indirdi Efe. Efe şutu olmadı. Savunma dokundu. Masar faul yaptı. Başlattı oyunu yeniden Mahir, Samet özür diliyorum. Onur yüksek pası. Döndü topla birlikte Ege. Mustafa üçlüğü var. Yaptı basketi Mustafa. yirmi birinci sayısı geldi. Atlas Olimpik'in kırk dört yirmi bir skor. Atayit, Efe. Efe geldi, içeriye indirdi. Masar'la paslaştı. Voleybol oynar gibiler sanki. <laughs> Efe'ye faul var. İki atış kullanacak faul çizgisinden. Gördünüz mü? Dublaj yapıyor adam. Atayit oyun kenarında, Doruk oyunda, Onur kenarda. Oyuna ilk kez gelen Ali var. Atlas Olimpik'te. Efe ilk atış yaptı basketi. kırk beşinci sayısı geldi Petna'nın. kırk beş yirmi bir skor. İkinci atış olmadı yine. Mahir aldı reboundu, döndü. Teo araya girdi. Kazandı topu köşede. Teoman. Teoman zorladı. Döndü yukarı. Doruk indirdi içeri. Efe. Teoman. Ver Ayaz'a. Ver Ayaz'a. Doğru düzgün versen Ayaz'a. <laughs> Biliyoruz vereceğini zaten. Teo. Aldı Masar'dan içeride. Teo hookshot olmadı. Mustafa. Atlas Olimpik hücumu Mustafa ile. Mustafa tek başına geldi. Bloğu yedi. Efe. Efe de tek başına geldi. Döndü şimdi yukarı doğru. Doruk indirdi. Ayaz şutu vardı köşede. Olmadı. Direkt Masar'ın ellerinde. Masar yaptı basketi. kırk yedi yirmi bir. Salih çıktıktan sonra çok rahatladılar boyalı alanda Petnalı oyuncular. Ege Baran içeride savunma dokundu topuna, kazandı. Ayaz. Ayaz bıraktı Masar. Masar topu elinden kaçırdı, tekrar aldı. Bir kez daha blok Ege'den. Mustafa geldi. Sol turnike olmadı. Masar <laughs> kaç darbe aldı ya çocuk. <laughs> Faul var. Ama hocam yazık ya, kaç darbe aldı. Salih geliyor tekrar. Mustafa oyun kenarında. Atlas Olimpik'te dinlenmeye gitti. Faul hakları dolu iki takımın da iki serbest atış gelecek faul çizgisinden Masar'la Petna adına. iki yirmi beş kalan süremiz üçüncü periyotta. iki dakika yirmi beş saniye. Masar ilk atış olmadı.
Düdük geldi. Sayılmaz. Sayılmaz düdük geldi. Tekrarlanacak atış. Atış öncesinde geldi düdük. Masar yaptı yine de. kırk sekiz yirmi bir. Ege başlattı. Samet top kaybı. Hayır, Ege. Ege Baran getirdi. Ege Baran içeride. Masar faali var. Ege Baran'la bu kez faul atışlarını Atlas Olimpik başlayacak. Önce ittin Masar, sonra blok yaptın. Ege ilk atış başarılı. yirmi ikinci sayısını yaptı takımının. kırk sekiz yirmi iki skor. İkinci atış olmadı ama Masar dışarı çekti topu. Almasan daha iyi kanka o reboundu. <laughs> Samet başlattı. Salih bıraktı. Ege Baran. Ege Baran döndü. Sadece döndü ama. Top dışarıda. Pası veremedi. Efe başlattı oyunu. Teoman'la hücum var. Teo geldi, indirdi. Doruk direkt şuta gitti. Olmadı, çemberde seken top. Samet aldı reboundu. Dördüncü oyuncu geldi. Ayakta müdahale var. Petna'dan. Efe yerde. Samet başlayacak oyuna yeniden. Samet bıraktı. Ali pasında Ege geldi hücuma. Ege Baran. Ege Baran indi. Ege Baran turnikesi ve basketi var. yirmi dördüncü sayısı oldu Atlas Olimpik'in. kırk sekiz yirmi dört skor. Teoman'la hücum. Petna'nın tekrar Ayaz'a gitti, doğrudan kat et dedi. Teoman geldi. Döndü geriye. Efe. Efe turnikesi. Efe basketi var. ellinci sayısı Petna'nın. Salih bıraktı, Ege Baran. Orada yere düşmüşlerdi. Bak nasıl kayıyorlar, görüyor musunuz? Yer ıslak. Mahir topa dokunan Doruk var, top oyun dışında.
Son dakika içindeyiz artık. Üçüncü periyotta. Tekrar oyuncu değişikliği var. Batu geldi oyuna. elli beş saniye kalan süre artık. Üçüncü periyot. Atlas Olimpik başlayacak oyuna. Samet indirdi. Salih bıraktı. Ege Baran gitti. Turnike olmadı. Salih olmadı. Çekti topu. Top içeride Ege Baran. Şut geldi yine. Top direkt Doruk'un ellerinde. Doruk döndü hücum alanına pas. Yeterince yükseklikte değil Samet. Samet geçti herkesi, bıraktı Ege Baran'a. Ege Baran şutu alçak. Teoman. Ne var hocam? Ne çaldın göstermedi. Ayakla müdahale mi çaldı acaba? Teoman faul var aslında orada. Son yedi saniye. Üçüncü periyot. Teoman yıktı geçti oraları. <laughs> elli iki yirmi dört, bir de serbest atış kullanacak faul çizgisinden. on iki saniye kala üçüncü periyodun sonuna. Salih fizik falan. Eğer küçültmediyse müthiş bir fizik var. on beş yaşında bu adam böyleyse on altı yaşında. Hey yavrum hey, yirmi altı yaşında. Teoman yaptı bu arada. elli üç yirmi dört. Yalnız yoruldu bak, gelmiyor bile. Dikkat edin. <laughs> Ege ayakla müdahale var yine. Atlas Olimpik başlayacak oyuna. Topu kazandı. Gönderdi Ayaz şutu. Top oyun dışında iki saniye var. Niye acele ettin kanka, daha zaman varmış ya. Ayaz! Sesim geliyor mü? <laughs> O oradan salladı bir de. üç periyot sonu Petna üstünlüğü var. elli üç yirmi dört ile.